Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni ve pratik bir tarifle karşınızdayım. Bugün soslu elmalı kek yapacağız. Bu çok pratik bir kek ve her gün misafirlerinize yapmak isteyeceksiniz. Malzemelerimiz 1 su bardağı yoğurt. Ben az şekerli sevdiğim için yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 adet hamur kabartma tozu, 1 adet şekerli vanilin, 3 adet yumurta, 2 adet dilimlenmiş elma ve bir miktar suda bekletilmiş üzüm. İlk yoğurdumuzu, şekerimizi ve sıvı yağımızı karıştırarak başlayacağız. Sonra da bundan bir bardak ayıracağız. Bu malzemeler kekimizin sosunu oluşturacak. Şimdi malzemelerimizi ekledik. Bir mikser yardımıyla karıştıracağız. Malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi bundan bir bardak ayıracağız. Şimdi kalan karışımımıza diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Evet, ilk yumurtamızı ekleyerek başlayacağız. Evet, yumurtalarımızı ekledik. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Ekliyoruz. Unumuzu da ekledik. Şimdi hamur kabartma tozumuzu ve şekerli vanilimizi ekleyip çırpacağız. Bütün malzemelerimizi ekledik. Şimdi bir mikser yardımıyla bunları çırpacağız.
Malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi önceden yağlamış olduğumuz kelepçeli kabımızın içine bir kaşık yardımıyla dökeceğiz. Evet, kekimizi kelepçeli kabımızın içine döktük. Dilimlemiş olduğumuz elmalarla süsleyeceğiz. Çok bastırmamaya özen gösterin. Kekimizin üzerine dilimlenmiş elmalarımızı dizdik. İsteyenler tarçın atabilir. Ben tarçını kekin üzerinde yakıştırdığım için atacağım. Ve sosumuzu da ve üzümümüzü kekimiz piştikten sonra ekleyeceğiz. Şimdi tarçınımızı atalım. Şimdi kekimizi alt üst 170 derece fırına vereceğiz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Ben üzümlerin yanmaması için kürdanla kontrol ederken döktüm. Şimdi kekimizin sosunu dökelim. Evet, sosumuzu kekimiz sıcakken döktük. Şimdi çekmesini bekleyeceğiz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.